Ay.
La ilahe illallah.
Ay.
Metallica.
Biz bu Commonwealth'i
Ormanda bırakacağım.
Tamam. Commonwealth deyince espri kimse anlamaması kamyonun entelektüel seviyesini gösterdi.
Mert abi burada, Mert abi.
Koşuyor.
Nerede? Tamam öldü, bekle.
Mert abinin hemen sağında abi. Tepede muhtemelen.
Mermi olan var mı? Mermi almayı unutmuşum ben.
Allah razı olsun.
Alıyorum ben, alıyorum.
Kesti atışa.
Sise bomba.
Sıkan sana öldü. Alacağım seni, bekle. Nerede?
Göremedim. Adam öldü de göremedim.
Yakındı o ha.
Tam radyosu buradaymış, radyosunu alıyorum.
Öldü. Oğlumun çiyan gibi şeyin içine yatıyor yani.
Gidiyor.
Ot, o, otun içine yatmış. Oğlum düşüp durma da adam vurak biraz lan. Habire sana geri dönüyoruz.
Arabanın canı yok ama haberin olsun.
Fatih şu benim. Fatih benim yanımda düşman piyadesi var.
Nereye gerektireyim arabayı?
Abi beni kaldırır mısın ya sana zahmet.
Kaldıracağım. Başka var mı diye bakıyorum da. N P. Eyvallah.
Siz benden dalga geçin de ben çanta vereyim.
Ha, tuvaletteki çocuk konuştu.
<laughs> Ses hayran kalıyorum.
Tuvaletten konuşuyor.
Lan ananı.
Bak bak. Bana atıyor.
Kepin içi temiz midir?
Oğlum E K sen ne ölüyorsun ya?
Kep içi düşman var mı?
Var biraz. Güneydoğu abi. Güneydeki hap doğru olabilir.
Ha, anladım.
Güneydoğu.
O hap doğru. Yani kepe lan. Onlar orada kaldı. Geri
Hı, çok yatalaklar ya.
Ben sen benden dalga geçiyorsun da ben maçı taşıyorum, senin haberin yok.
Dalga geçmiyorum ki oğlum ya.
Gel abi diğer.
Bu niye bu alıngan? Tuvalette tuvalette konuş. <laughs> Tuvalette yaşadığın için mi alıngansın?
Kral dalga geçiyorum.
M G var, M G.
Tek sıkıntı yok.
Abiler köy kalabalık.
Benim attık zaten.
Arka komple yıkıldı.
Size dünyanın en güzel hub'ını attım. Dünyanın en güzel hub'ını attım. Bu ortaya da.
<laughs> Tam istirahat gibi. Maşallah. Yolun kenarı.
Yol kenarı nedir ya?
Bunlar hep rant.
Ay vurdum galiba. Evet yok. Heh, şimdi öldü. Çocuğu kaldırsanıza.
Artı yayının bitişine gireceğiz. Kepe.
Ulan yine mi artileri ya? Tam gelmiştim. İlmek ilmek ördüm. Kafama artı gelecek. Burada ölür müyüm lan?
Abi bir şey olmaz. Kafa gelmiyor. Orada canın gider abi de belki ölürsün şansın.
Ha, evet. Parçacık. Şansın abi.
Benim şansım yok ki ya. Kaç dakika var? Evlere girecek kadar süren var mı?
Abi yaklaşık şu an on saniye falan var.
Tamam şansımı deneyeceğim. Ya buranın camından girilmiyormuş.
Uçan ya.
Neye öldünüz lan siz?
Tank.
Tank.
Evet.
Tank burada tank.
O bir tank. O bir tank.
Evet bugün şanslı günümdeyim.
Ee, Fatih o tankı alman lazım. Patlatman oluyor tank. dört atak marka. Mesafe içinde kullanabilirsin.
Top gitti top.
Eee lavda mesafeye gerek yok.
Beyler arka fol.
Ha ennav ennav okey. Devam. Şu an görüşüm yok. Buradan diğer yerde
Adam radyoyu kazdı ve gidiyor.
Düşman Lotus var burada.
Araç da geldi ve gidiyor.
Abi onların radyoyu da.
Hızlıca gelin buraya. Hızlıca gelin.
Kebin bu tarafına bakmıyorlar.
Bayrağa doğru gidiyoruz.
Bayağı game kebin bu tarafına bakmıyorlar.
Ara Araçtayız, bayrağa gidiyoruz.
Adam dibin.
Combat Medic is on the way.
Radyo ne durumda?
Ee, rally'nin or on birin rallisinin oradalar.
Acil yardıma ihtiyacım var. İhtiyacım var.
O boş.
Geliyorum.
Bu kötü oldu.
Medik beni kaldırsana. T K yedi.
Kafamı kaldıramıyorum buradan. Bencil medik.
Yani kardeşim sahi zararsın ya.
Ben mi safi zararım lan? Niye?
Sen değil sen değil. Şu tandem.
<laughs> Lan dünyayı mı?
Abi yanlışlıkla bir kere vurduk, ne oluyor yani ya? Ne safi zarar?
Tamam lan, sakin olun, sakin. Sakin. Gerek yok. Kavga etme kuzum.
Diğerden doğru bir. H on ikiden ya da J on birden. Bir kişi main gelsin.
B T R geldi, B T R geldi.
Ananı s*** seni. G G.
Ölenlerden bir kişi main gelsin.
N T N T. Kodumun camlarından geçirebilsem daha çok vururdum mu? Ananı s*** Ruslara bak.
B M P.
Ya senin götünü s**eyim ben. M G yapmış yere şunu vursana. on metre önümde bak, bravo koydum. İmdat vur şunu gel.
Vuracağım abi de.
Az önümde, az önümde yerde yatıyor.
B M P bende.
Tamamdır.
Oğlum önce adamı vuraydın ya. Birazdan görecek seni. Oğlum bak anlatıyoruz sana. Oğlum anlatıyoruz anlatıyoruz. Tamam dur. Öldü. Bekle. Önce biri önce adamı vurursun, sonra beni kaldırırsın. Sana nerede olduğunu söylüyorum. Hala giremiyorsun.
Evet abi, hapta atıyorum. Ee, deneyeceğiz bakalım.
Oğlum Şevki'yi radyo nöbetine mi bıraktınız?
Geldi bak. Aldım.
Dur kaldıracağım dur. Oğlum hala varmış.
Eyvallah.
Oğlum hala varmış ya. Şevki vur, Şevki vursana şunu ya. Her üç kişi aldı ha.
Tamam bir dakika.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Nereden buldu lan burayı? Etrafında geziniyor Şevki. İçinde şu an.
Tamam tamam.
Kazıyor şu an, dalarsın. Ernesto düşman var, düşman var, düşman var, düşman var. Ananı s- <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Lan ne oldu?
İçeri bomba.
Uzaylılar hoş geldiniz.
Helal. <laughs> Helal lan. Adam bütün orduyu vurdu. Hoş geldiniz, buyurun.
Uzaktan bulun. Mod, mod A T Topçuya atarım, ondan sonra gelin.
Tamam.
Uzaktan bulun. Kepin içinde geliyorsanız kepin içinde giyip beklemeye çalışın.
Özgür abi araç nerede?
Adam var.
Nerede lan? Yakın.
Sağınızda, yakında, sağa yakın, Sağ.
Yakın.
Evet evet.
Sesimin sağının yakınında.
Mortar geliyor.
Ağacın dibinde bir yerde. Ağacın dibinde dikkat.
Hocam be.
Oğlum oradan flota atılır mı lan?
Hocam güven vermeyin. Kimse güven vermesin. A T'ye atıyorum. Ondan sonra çekeceğiz.
Kim bomba attı lan?
Düşman.
Ha, G L atıyor, tamam.
A T'ye girmeye çalışın. A T'yi attım. A T'yi düştüğü an çekeceğiz kepe.
Öldü o. Alacağım gibi yaptım beni alacağım.
Tamam tamam. Bekliyorum. Dibinde adam vardı.
Vurdum onları, vurdum. Hala var.
Abi bayağı kalabalık.
Avın etrafında full Rus, Rus
Abi G G abi.
Öldü.
Helal be.
Da uzaktan atıyorlar. Seni kaldırırken vuracaklar beni. Cesedin kendime cover yaptım.
Adamı kaldırma.
on altı ticket. Kazansaydık güzel olurdu. Ama önemli olan katılmak.
Abi hocam A T'den sonra çekebiliriz. Güven vermeyin.
Hala geliyor koyayım ya.
Arkadan sıkıyor, arkadan.
Öldü. İmparator. Na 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 na. Oğlum hala hayvan gibi şey var. Aha öldüm. sekiz ticket, yedi ticket.
O iptal.
Neyse sağlık.
Hop düştü.
G G.
G G.
Ama takım harbi ökkeşmiş koyayım. Harbi ökkeşmiş bizim takım.
Şey, bizde, bizde birazcık medik eksiği de var abi.
Çoğu manganın medi bile yok büyük ihtimalle.
Takım için.
Benim karnım beğeneceğim bakalım, maç sonu görürüz.
Yani takım için diyorum.
Yuh koyayım.
Nasıl ya? Çıkıtı varmış daha.
Oğlum ne kadar ticket yemişsiniz ya.
Çok abi.
Abi.
Sanki sen...
He sanki sen he.
<laughs> Ee,
Vallahi benim on kilim var.
Eee özür
Kaç revive'ım lan? Revive hangisiydi? dokuz mu?
Bir oyun daha.
Bu medik daha ne yapsın abi?
dokuz.
Adam medik ne yapsın da yirmi sekiz kili var.
Tamam oğlum, yirmi, yirmi sekiz tane vururken on kişi de kaldırdık işte, daha ne yapayım?
Yine çöle veriyoruz. Ya Yeruka verin ya belaya verin.
Büyük adamsın hocam.
Çöve vermeyin.
Ne, ne çöl sevdasınız. Arap sevici
Harbiden ya.
Bilgisayarları çalıştırmıyor ya.
Anadolu toprak.
Yeruka lan, Yeruka lan.
Bir anda Yeruka hadi.
Dön lan dön dön.
Abi ben Ya.
Ay.
Ben kaç.
Arkadaşlar.